Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle toplama özelliklerimizden bir bahsederek başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunu yirmi yaptık. Pazartesi de göstermiştim. Leatherworking yedi, Blacksmith ve Carpentry biri bir level, biri dört level. Harvesting on yedi, Skinning on dört, Herbalism yirmi üç level yüzde elli. Mining yirmi bir level yüzde doksan iki, Woodcutting yirmi bir level yüzde doksan yedi. Şimdi mining topluyorum arkadaşlar, çünkü şu aralar mining para ediyor ve cumartesi pazar günleri event'ın olduğu zamanlar ben Iron Ore'u tanesini arkadaşlar on iki K'dan sattım. Tanesini. Hani normalde yedi K'ya sekiz K'ya konuluyordu. Baktığımda hiç yoktu arkadaşlar e, Aksum'da. Biri çekmiş herhalde, biri toplamış. Adamın da biri on iki K'ya koymuş. Ben de on iki K'ya koydum. Hiç fiyat kırmadan, aynı fiyattan. Gelmiş biri çekmiş arkadaşlar. Fazla yoktu biliyorsunuz, biz mining toplamayı biraz kısmıştık. Herbalizme yüklenelim diye. Keşke kısmasaymışım arkadaşlar. Kısmasam, toplasaymışım. Ee, baya baya iyi olacakmış. Gerçekten yüksek fiyattan almış adam. Ya da ben daha önceden toplayıp cumartesi pazar event'ın olduğu zaman pazara koysaymışım. O da olabilirmiş. Ama bu kadar yükseleceğini düşünmüyordum. Yükselir diye düşünüyordum ama bu kadar yükseleceğini düşünmüyordum. Neredeyse iki buçuk üç katı olmuş yani. iki buçuk üç katı demeyelim de hani altı K'ya beş K'ya bulabiliyorsunuz bazen. Pazara koyuyorlar beş K'ya. Hatta şu an bir bakalım. Iron Ore dört buçuk K'yaymış hatta Action'da. Aynen. dört buçuk K. iki buçuk üç katı yükselmiş arkadaşlar. Dediğim doğruymuş aslında. Hani, ee, iki buçuk üç katı fazlaya satmışız. Biraz sans, biraz artık adamların levelleri yükseltelim, yüzde yüz geldi demesinden midir nedir? Bence çok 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 iyi fiyata sattım. Bayağı üründe sattım. Hatta şöyle aksiyonumuza bakalım, neler varsa toplayalım onları. He, su Enhanced artı altı kendimiz bastık. Enhanced çıkanların içinden biri geçti.
Biraz e, epik mepik aldık. Para harcadık ama hiç değilse geçti videosu var. E, bir ayar çekebilirsem göstereceğim. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Gold chest'ler, Celestial chest'ler. Ee, biraz P K'ya düştük açıkçası. Çünkü P K'da para var arkadaşlar. Bir Celestial alsan bile on bir M. Sadece bir Celestial yani. Biz iki gündür alıyoruz. İki gündür e, hatta öbür Glory of Chest'e de aldık. Tabi yine hüsran yani. Attığı biri su yani işte Basic Ethereal Scroll. Hani döver misin söver misin diye bir laf var ya. Tam yani e, bizim için söylenmiş bir laf aslında o. Gerçekten delirtiyorlar yani adamı. O kadar emek veriyorsun, yetmiş beş kill. Hani biraz da onun için uğraştık ama hani bir sınır olmalı ya, bir şey olmalı demeli ya da yirmi tane getirin şundan verçeş gibisinden bir şey olmalı. Çünkü ben yaklaşık otuz kırk tane kırdım. Yok. Sıfır yani. Hiçbir şey almadım. Bir sınırlaması da yok. Nasıl attığı da belli değil. Random diyorlar ama neye göre random? Upgrade de yapamıyoruz. Yapamıyoruz yani. Bir artı altı çıktı. Tavares artı altıda yanında artı yediye denedik. Olmadı o. Geçmedi. Ee, Gloves para ettiği için uğraşmak istemedim. Denemek istemedim açıkçası. Bakalım arkadaşlar. Ee, iyi gidiyor. Bu hafta gayet iyi gidiyor. Levelleri de yükselttik. E, dediğim gibi biraz P K'ya daldık ama e, toplama işi her zaman bizim asli görevimiz. Bunu unutmuyoruz, her zaman aklımızda. E, bu hafta dediğim gibi biraz sıkıntılı geçti. Çünkü sistemi yenilemem gerekti. Çünkü e, çekiyor ama bir şeylerde yanlışlık yaptığım için videoyu ortaya falan çektiğimde on beş yirmi saniye bekletiyordu saçma sapan bir şekilde. Ee, bu Excel tablosunu göstermek için ayarlarıyla oynamıştım o şey benim. Büyük bir ihtimalle onunla ilgili bir sıkıntımız vardı. Ama şu an giderildi o. Sıkıntımız yok. Devam ediyoruz. Bir de yeni bir e, video editörü keşfettim. Ona yöneldim. Onu öğrenmeye çalışıyorum. Ona da zaman ayırmam gerekiyor ister istemez. Videolarını izliyorum. Nasıl ne yapılıyor. E, daha bir kapsamlı. Onun için öğrenmeye başladıkça onun üzerinde bir şeyler öğreneceğim. Onun üzerinden gitmeye çalışacağım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu hafta bence gayet iyi gittik. Gayet de iyi gidiyoruz. Ee, Şunu unutmayın, bu yirmi level oldu. Artık farklı bir mana basabileceğiz. Binlik mana basabileceğiz. Şu saçma sapan manaları da bir şekilde artık diyeyim kullanayım diyeyim de bir bitsin. Durmadan başlıyorum yani. El alışkanlığı oldu. Öbür manadan da harcıyorum şeye falan girince. Ç F olsun, Blood Valley'e girince. Bir düzene oturtayım, bir rayına oturtturacağım her şeyi bu hafta. Ee, yarın Perşembe izinliyim. Videoyu da atmam lazım ama. Bir şekilde onu da ayarlayacağız. Editlerin hiçbirini yapmadım. Editleri de yapacağım. Bu haftadan sonra da rayına oturtturacağız ve katlayarak gideceğiz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar Excel'de hazırladığım, kendim için hazırladığım verimli tablo, verimli toplama tablosu bu arkadaşlar. Verimli toplama toplası toplama öyle bir saçmaladım. Değil yani, verimli toplama tablosu. Arkadaşlar biliyorsunuz benim ana toplama ürünüm herbalizm. Ben çünkü herbalizme yükleniyorum. Azami'de kastığım için ben öncelikli olarak herbalizm topluyorum. Yan toplama için de leather working kastığım için skinning'in yükselmesi gerekiyor. Avcılığın. Onun için de skinning'e ekstra önem veriyorum. Herbalizm toplasam da, para için mining toplasam da herhangi bir tiger, stag, boar yani geyik, kaplan, domuz gördüğümde bırakıyorum. Direkt skinning için o mobu kesip devam ediyorum. Çünkü o mobu kesmem için ya da kestikten sonra bana herhangi bir bekleme süresi vermiyor arkadaşlar. Bunu öncelikle bir bilelim. Hani kestim abi bir dakika bekleyeceğim yok. Hatta çıktı gidiyorsun direkt kesiyorsun. Orada da bir beklemen yok. Kestin, ondan sonra tekrar ne yapmak istiyorsan devam edebiliyorsun. Hiçbir sıkıntı olmuyor bu üründe. Peşin peşin söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar para kasmak için mining. Her zaman söylüyorum, söyleyeceğim. Kendim için mining. He, siz ben senin gibi yapmayacağım. Mesleklere zaten yönelmeyeceğim. Ben sadece toplama yapıp satmak istiyorum diyorsanız arkeoloji daha fazla para getirisi olabiliyor. Ee, çıkan taşlara da bağlı. Biraz random atıyor. Yani kafası güzelken atıyor, böyle kafasına göre atıyor. O biraz sıkıntı ama arkeolojide çıkan taşlar para ediyor. Ondan sonra mining arkadaşlar. Ben hafta sonu Iron Ore'ların tanesini on iki K'dan koydum, satıldı. Adamın biri komple toplamış iron'ları. E, Auction House'tan baktığımda biri on iki K'ya koymuş. Ben de koydum arkadaşlar on iki K'ya. Kesinlikle gideyim dokuz K'ya koyayım, yok on K'ya koyayım, on bir K'ya koyayım. Zaten bunlar altı yedi K. Şimdi zaten beş K'ya kadar düşmüş, dört buçuk beş K. Hani o fiyatlara koyayım demedim. on iki K'ya koydum. Girdim, satılmış arkadaşlar. iki saat sonra baktığımda hiçbir şey kalmamış. Hepsini almışlar. Bazen mantıklı düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Ürünün, topladığınız itemin, ürünün, e, fiyatını siz belirleyebiliyorsunuz. Yönetim şuna satacaksın, buna satmayacaksın demiyor. Ki demesi bence daha iyi olur ama demiyor. Demediği için de siz öldürmeyin. Şu an dört buçuk beş K'ya oyunda var. Komedi gibi yani. Bana kalırsa, yani benim fikrimi soruyorsanız, Exp event'ları bekleyin. Craft event'larını bekleyin. O zaman satın. O zaman daha fazla kar, daha fazla para elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlar para kasa-, para kasmak için toplamada ben titanium ore, iron ore, copper ore topluyorum. Burada isterseniz siz bir değişiklik yapabilirsiniz. Hani ben wood cutting'e de yük-, e, nasıl anlatayım? Marangozu da yükseltmek için wood cutting'lerin olan bölümünü yazdım. Ama siz harvesting'i de yazabilirsiniz. Hemen hemen emeğe göre, e, harvesting daha iyi. Niye? Mesela mushroom topluyorum. Arkadaşlar hızlı hızlı toplayıp geçebiliyorum asparagus'u. Asparagus'u toplayıp tomatoya geçebiliyorum. Hani o biraz da sizin olaya nasıl baktığınıza bağlı. Mesela harvesting toplayarak bir saatte dört yüz parça toplarken woodcutting toplayarak iki yüz iki yüz elli parça toplayabilirsiniz. Çünkü woodcutting'de de bekliyorsunuz. Öyle hemen vermiyor. Zaten mining'i söylemiyorum bile, çok çok bekletiyor ama mining'deki değer düşmüyor. Değeri düşmüyor mining'de. Varsayalım ki Protein Kingdom çok dolu. Bu ıı, cumartesi pazar ara sıra, e, başıma geldi. Çünkü Exp Event yüzde yüz olduğu için herkes toplamaya başlamıştı. Kurtlar sofrası oldu. Bildiğiniz gibi değil yani. Herkes herkesin kuyusunu kazmaya çalıştı. Çok K S'ler var. Haggard'a geçtiniz. Benim Haggard'daki asıl amacım şu arkadaşlar. Mining. Niye mining? Orada iron ore toplayabiliyorum. Titanium ore toplayabiliyorum. Gold ore çıkınca üzülüyorum <laughs> toplayamadığım için. Ama iron ore ve, e, titanium toplayabildiğim için, mining'e de yükseldiğim için mining topluyorum.
Tabii ki yan toplama yine skinning. Skinning'de çıkar çıkmaz bırakıyorum çünkü orada ne çıkıyor? Ayı çıkıyor. Orada ne çıkıyor? Wolf çıkıyor. Bunlar arkadaşlar bizim için çok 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 değerli e, deriler. Para eden deriler. Onun için her şeyden elimi ayağımı çekiyorum. Ne çıktıysa onun peşine gidip onu kesiyorum arkadaşlar. Yan toplama içinde Aspenwood, Pinewood, Asparagus, Mushroom. Burada da e, bu ikisine yönelin çünkü burada oak, moak çıkmadığı için hiç değilse topladığın sürünün biraz olsun değeri olabilir. E, benden size küçük bir naçizane fikir diyelim. E, verim toplama için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tabi artı otuz olanlar farklı düşünebilir. Mesela titanium ore yerine direkt e, Haggard yazıp gold ore, titanium ore, iron ore toplayabilir. Yine woodcutting'de olduğu gibi birch, aspen wood, pine wood direkt Haggard'a geçip toplayabilir. Zaten bu artı otuzları saymıyorum. Zucchini olsun, pepper olsun para ediyor onlar. Herbalizmi hiç söylemiyorum. Onlarınki bile artı otuz olunca para ediyor. Normalde herbalizmin hiçbirini para etmez. bir K'ya bile görmezsiniz pazarda. bir K'dan bile düşüktür. Ama artı otuz olan olduğunda Vervain gibi onlar da para ediyor. Hani ben normalde pazarda görmüyorum zaten herbalizm toplayan genelde başlıyor da gördüğümde işe on dört on beş K'ya koyuyorlar e, Vervain'leri. Ama dediğim gibi herbalizm hızlı toplayıp geçtiğin için artı otuz olunca para getireceğini ben hala düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz ne olacağına, e, ne yapacağımıza o zaman karar veririz arkadaşlar. E, verimli toplama çok toplamadır arkadaşlar. Bak net söylüyorum. Eğer toplayayım geçeyim diyorsanız harvesting. Hızlı da kasıyor zaten. Artı otuz olup Haggard'a da geçebilirsiniz. Ama sadece harvesting olmaz. Yanına bir iki meslek daha sıkıştırın. Skinning zaten e, çıktığın an kesebiliyorsunuz. Levelinize bakmıyor. Önünüze zebra da çıksa, fil de çıksa kesebiliyorsunuz. Levelinize bakmıyor. Tekrar söylüyorum. Onun için skinning muha-, muhakkak yapın arkadaşlar. Muhakkak kasın. Bu benim için zarar olacak ama söyleyeyim size, muhakkak kasın. Aynen arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Ee, Excel tablosu benim kendime göre ayarladığım Excel tablosu bu. Herkes e, yaptığı mesleğe göre eklemeler ya da çıkarmalar yapabilir. E, ben şimdi oyuna geçeyim, yavaştan yavaştan toplama devam edeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.